Hocam şunu istiyor erkek. Bey, canım. Ya ayaklarına kapanan, ayaklarının suyunu yıkayan, içen. Sen benim ayaklarımı yıka, suyunu iç. <laughs> Yavaş oğlum ya. Alo diyorsun, kapıya geliyorsun. Ne yani? Nesin sen? Adam bunu dindar söylüyor. Allah'tan başkasına tapmak yok. Olsaydı kadına erkeğe tapmayı Allah emredermiş. Sen benim duamı almadan cennete giremezsin. Git lan oradan terbiyesiz seni. Bu kibir işaretidir. Kibir, kibir. Buna gurur denir. Bunu hacı da söylüyor karısına. Gurur bu ya. Sen kimsin ya? Gurur bu, gurur. Bildiğin gurur. O yüzden bunlar şeytanın oyunları, okları, oyuncak ediyor bizi kendine. Almış eline oynuyor bizle yani. Bir de hocam, marifet ehli değilsek, marifeti kaldırdık, kenara koyduk. Çünkü bizde yok, kaldıramıyoruz. İlim de yoksa, feraset ehli de değiliz. Bilgi de yoksa, bilgi var, korku da yoksa cinayet oluyor işte. Kavga oluyor, gürültü, patırtı, şamata. Ya.